Değerli tüketiciler, öncelikle merhaba. Ebru Hanım bugün karşınıza çıkacak diye çok heyecanlı. on sekiz senelik bilgisini ilk defa böyle kamera karşısında nasıl anlatacak çok merak ediyorum. Ebru Hanım, bu deli Fatih Bank Türk halkı için ne yapmaya çalışıyor? Bütün çabaları nedir?
Ya, bütün çabaları nedir? Kimse dolandırılmasın. Bizim cebimiz önemli değil. Önemli olan sizin cebiniz. Biz para kazanmasak da olur. Yeter ki sizin paranız cebinizde kalsın.
Gördünüz mü değerli tüketiciler? <laughs> Videoya çok sert başladık. Devam edelim ne olursun. Değerli tüketiciler, gerçekten işin esprisi.
Tabii işin esprisi.
Bak ben sana dedim, bu videoyu çekene kadar on sefer dur dur kaldır dur dur kaldır yaptık. Evinizdeki kombilerin bilir kişisi olarak, beyaz eşyalarınızı bilir kişi olarak bu makine olur olmaz, bu kombi atılır atılmaz, bu kombi uzun süre çalışır çalışmaz. Bunun kararını nasıl yapalım Ebru Hanım?
Nasıl yapıyoruz? Tüketicimizin evine giriyoruz. Cihazımızı tam anlamıyla kontrolünü yaptıktan sonra eğer sürekli sorun çıkaracak bir ürünse buna hiç boşuna para harcamayın, yeni ürünle değiştirin diyoruz.
Ve bu bilgileri
Ya da yapılabilecek bir ürünse, başkası tarafından atın denilmiş bir ürünse biz onun tamiratını en uygun şekilde yapmaya çalışıyoruz.
süper. Değerli tüketiciler, hizmet verdiğimiz bölge Ankara'da belli ilçeler: Ankara, Eryaman, Sincan, Etimesgut
Çayyolu Bağlıca ve Türk Konut.
ve Türk Konut. Buralara hizmet veriyoruz. Türkiye'nin her bir yerine sadece bilgi veriyoruz. Yalnız kombi kart tamiratı, buzdolabı kart tamiratı, kombi fan motor tamiratı Türkiye'nin her yerine kargo ile ve, ve veriyoruz. Bizden destek bilgi almak isteyenler sıfır üç yüz on iki iki yüz yetmiş beş sıfır beş yüz elli beş sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz altmış dört.
sıfır bir yetmiş sekiz nolu telefonlarımızdan iletişime geçebilirler.
YouTube kanalımızdaki bütün videolar kimin için Ebru Hanım?
Sizler için.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.